Baba.
Ha.
Şu Cemo'nun para işi...
Tamam konuştuk ya, vereceğiz.
Genç çift ve şahitler lütfen yerlerine.
Acaba ben, eski ben olsam bugün o nikah olur muydu?
Karın olmak istiyorum Cemo. Sahiden karın olmak.
Bunu daha önce de konuştuk.
O çok önceydi.
Bir şey değişmedi.
Cemo.
Olmaz Zeliha, yapamam. Kalbim başkasına aitken seninle olmaz.
Biz evlendik mi?
Hı.
Üstelik rüyada değil.
Hı hı. Hayır. Üstelik Urfa yerinde duruyor. Kıyamet de kopmadı.
Bana en sık söylediğin cümleyi hatırlıyor musun? Her şey düzelecek, her şey yoluna girecek diye.
İşte o an.
Vakit geçmeden işin sağlam al.
Nedir işin sağlamı? Liderli üstüne kuma getirmek mi?
Artık nasıl dersen.
Ya sen kaçıncı asırda yaşıyorsun be abla? Seni orta çağdan mı ışınladılar?
Sana bir şey sordum Hakkı.
Hep soruysan zaten. Beni görünce aklına sorudan başka bir şey gelmiyor ki. Abla mısın, soru bankası mısın anlamadım.
Nereden bulmuş bu arabayı?
Almış.
Almış mı? Neyle? Para mı çekti şirketten?
Yok, tek kuruş almadım.
İyi de parayı nereden buldu?
Bu araba, bu paralar.
Nereden ha?
Haddimi aşmışsan bağışla.
Yok bay genim. Kısaca şöyle diyeyim sana. Ben bu dünyadan alacaklıydım Cemo. Şimdi vadesi geldi, alacağımı tahsil ederim.
Ne oldu dün gece?
Harika şeyler oldu canım. Harika.
İstanbul'a elyaf yollarız. Namusumuza ticaret yapıyoruz. Hanımım, istersen gel gözlerine gör.
Ya. Peki çok para var mı bu işte?
İdare ediyoruz.
Hakkı'nın altındaki arabaya bakılırsa bayağı iyi idare ediyorsunuz.
Ağamın hesabını bilemem. Sormak da haddime düşmez zaten.
Bak Osman, hayatta bir kardeşim kaldı. Onu da kurda kuşa yem etmem, anladın mı?
Paran hazır. Gel al.
Sağ ol baba, geliyorum.
Nasılsın Feyzo?
Hamdolsun, sağlığına duacıyık.
De bakalım Feyzo. Bir fincan kahvenin kaç yıl hatırı vardır?
Kıyamete kadar Zeyno Ana.
Yedi bela gibi bir kadın bu Zeyno Ana. Kimden nasıl öğrenmiş bilmiyorum. Attığımız adımdan haberi var.
Volta atmayı kes, kadar oda.
Deponun yerini biliyor.
Sakin ol dedik biraz aslanım.
Nasıl sakin olayım ya? Nasıl sakin olacağım? Ablanın şu kapıdan bir girişi var.
Ne varmış girişinde?
Düşmana baskın vermek nasıldır öyle? Saygıda kusur mu ettim? Hayır. Ağzımı açtım. Açtım da ne söyledim? Zeyno Ana dedim. İtekleyip şu yatağın üstüne fırlattı beni. Böyle çalışamayız. Yanarız aga. Cayır cayır yanarız. Bu işe devam edeceksek bir hal çaresi bulmak şart. Zeyno Ana senin bacın. Çaresi sana düşer.
Nasıl bir çareymiş bu?
Orasını bilemem. O karı yatsın kalksın ablan olduğuna dua etsin.
Çok mu canını yaktı? Canın çok yandı mı? Söylesene.
Hatırım var Hakkı Aga.
Ablam olmasa ne yapardın?
Öyle bir basardım tekmeyi.
Nasıl basardın? Ulan nasıl basardın bana bir göstersene. Göstersene lan! Böyle mi vururdun? Böyle mi vururdun lan? Böyle mi vururdun lan? Bana bak. O ablam lan ablam. Bana analık etmiş. Söver döver isterse vurur. Aramızda ne geçerse geçer sana yemek düşer, anladın mı? Ulan bir daha ağzını aç. Hakkında tek laf et. Ağzının içini mermiyle doldururum ha, anladın mı? Anladın mı lan?
Anladım.
İyi. Suriyeli müşteri kaçta gelecek?
Elif, çıkıyorum ben.
Bu kadar çabuk mu?
Hemen gitmezsem hiç çıkamayacağım.
İşten kaytarmak istiyorsan size yardımcı olabilirim Murat Bey.
Eminim olursun.
Akşama geç kalır mısın?
Öyle bir hata yapmam.
Yapmasan iyi olur.
Öyle güzelmiş ki.
Ne o?
Beni uğurlaman, akşamları karşılaman, beni sevmen, karım olman.
Canım benim. Urfalı Romeo'm. <laughs>
Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Tam 100 milyar. Götür ver kocana, işini halletsin.
Sağ ol baba. Öyle makbule geçti ki.
Beni hiç karıştırma. Kendi paranmış gibi çıkar ver.
Selam.
Selam.
Vay damat bey, hoş geldin.
Hoş bulduk baba. Ağamızın cömert günü ha?
Sorma oğul. Biz de fabrikatör damadımız var diye kasılırız.
Diyeceksin ki bana, bu sizin aile meselenizdir. Beni alakadar etmez. Doğrudur, etmez. Ancak...
Olmaz öyle şey Zeyno ana. Onca sene ekmeğinizi yedik, rızıklandık. Çoluk çocuğumuz helal kazancınızla büyüdü.
Zaman geçti Feyzo. Devran döndü.
İstediği kadar dönsün. Bana ne demek bize yakışmaz.
Neler olur tam bilemem. Seferin de pis günahını almak istemem. Lakin öyle hissetmekteyim ki... bu İstanbul'a gidip gelen kamyonlar bize hayır getirmez Feyzo.
Kaçaktan mı şüphelenirsen?
Söylemeye dilim varmaz ama öyle.
Merak etme Zeyno ana. Bundan böyle Hakkı Ağa seni üzecek bir şeye kalkışacaksa bizden medet ummayacak.
Hiç değişmemişsin. Yanımızdayken de namın Yiğit Feyzo'ydu.
Efer beni gurbetiye beke.